Abi yanlış anlama, sana çok saygı duyuyorum fakat neden sürekli depresyona girdiğinden bahsediyorsun, öyle mi? Doğrudur. Çünkü yirmi yaşımdan otuz üç yaşıma kadar hayatımın anasını sikti. E, nasıl bahsetmeyeyim yavrum benim? Hayatımda bu kadar iz bırakan bir şey. Özellikle ilk on senesi çok çok acılıydı. E, doğaldır ve hala da öyle. Hala hayatımın bir parçası. Hala ona göre yaşamam gerekiyor. Rutin bir hayatımın olması gerekiyor. Olabildiğince bazı şeylerden uzak yaşamaya çalışıyorum. Kötü haberlere falan pek bakmamaya çalışıyorum. Siyasi haberlerden kaçıyorum. Bu hala hayatımı, yani sırf bunlar bir anda aklıma gelenler bir çırpıda. Hala hayatımı etkileyen bir şey yavrum. on üç senedir sırtında bir yükle dolaştığını düşün. Bahsetmez misin o yükten? Tek taşak oluşumdan da bahsediyorum. <laughs> Ama tek taşak oluşum beni o kadar rahatsız etmiyor. Onu sadece mizahını yapmak için anlatıyorum. Ama depresyon iz bırakıyor. Hayatında iz bırakan bir şeyi anlatırsın. Bak burada üç ay mesajlaştığı kızı üç sene anlatacak ergenler var amına koyayım. Benimki kusura bakmayın ama çok daha harbi bir dert yani.